Evet arkadaşlar, Precinct'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu aralar biraz vaktim olmadığından, biraz da kafam bozuk olduğundan oynayamadım. Bu hafta sonu biraz boş geçti, sıkıntılı geçti. Umarım stresimizi şimdi sokaklarda çıkartırız, atarız. Ben bugün kafama göre bir şeyler yapacağım. Hakan Taşıyan misali. Custom shift yapalım. Vehicle pat- Patrol, helikopter yok abi, helikopteri. On foot. Vehicle. Vehicle olsun. Variant. Urban Cleanup. Speeding. Night Safety Project olsun. Burası olsun. Zaten pisliğin bol olduğu bir yer. Karakola da yakın. sekiz saat olsun, sabah sekize kadar. Hadi gidelim çavuş.
Ah, another beautiful day in paradise.
Ulan iki gün girmedik. Yolu unutmuşuz. Aa, bu arada madem gece işindeyiz, emaneti pompalı yapacaksın moruk. Ne olur ne olmaz. Evet. Gece işi e, şeye benzemez böyle. Ne olacağı bellisizdir. Sağlam gideceksin. O yüzden dört çarpı dört ile gittik. Şimdi oha. Ulan. Dur bakalım lan. Aha, öylesine attık tuttu. Beyefendi bir dışarı çıkabilir misiniz lütfen? Bir arka kapıyı açalım. Ne var? Bakalım. Of.
Good catch.
Of lan, ne şanssız adamsın lan. Şimdi sen söyle bakalım ne yapalım. Daha dakika bir gol bir.
Dispatch, I need a warrants check on an I D.
Oo, alkol de var.
Affirmative, stand by.
Çalıntı mal var. Hadi bir de bir şeyler çıksın.
Nothing flagged in the system. They're clear.
Bir de üst araması yapalım. Uf uf uf.
Stop there.
Hold still, damn it.
Ay, İbnenin oğlu seni. Sen şimdi nane yemedin mi?
Hook 'em and book 'em, kid.
You have the right to remain silent.
Seni şimdi merkeze götürelim de bir siktirelim merkeze.
Üfle lan. Çok güzel.
Test says they're intoxicated.
Evet arkadaşlar bak. Bir hayat nasıl mahvolur. Arkadaş tamamen şanssız. Şuradan dönüş yaparken bir va va yaptık. Eleman yedi tabi. Şimdi alkol var. Çalıntı mal var. Ee, mukavemet var. Bakalım. Şimdi vehicle crimes. Evading arrest. Driving under influence. Ondan sonra üzerine yok pardon. Üzerine bakalım. Böyle bir şey de çıktı. Ha, saldırı da var lan, doğru. On foot crimes, assault. Uf uf. Seni ben bizzat buradan götüreceğim karakola. Gel. Oğlum yürü lan. Ulan bir tane şeyde ne kadar X P aldık görün yani. Şehir paçalarından suçlu akıyor. Aynı Kemal Sunal'ın var ya, Bekçiler Kralı'ndaki şeyine döndük. Pardon, Bekçiler Kralı mıydı o? Yok. Aynen Bekçiler Kralı'ndaki gibi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi hayırlı işler abi sana. Bu arada bu oyunda şimdi yakaladığınızı arkadaşlarınıza yollatırsanız da belli bir X P alıyorsunuz ama kendiniz yollatırsanız, yani kendinizin yaptığında iki yüz X P daha fazla. Uf, nasıl hareketler yapıyorum ya. Şöyle ışıklarımızı açtık. Pardon devre. Şöyle bakalım. Aha. Bu ne oğlum? Sen Park violation'ın var. Sidewalk kaldırım üzerinden. Sen de gel. Oğlum size kanunu ben öğreteceğim ya. Sana ben size bir ben kanunu öğreteceğim. Siz alışmamışsınız.
Öğreneceksiniz. Şurada bir G B T yapalım.
Nothing to see over here. Control, check this one for priors.
Received. Checking now.
Ver gençler bir kimlik alalım şöyle.
All clear on that search. No criminal history.
Bir de üst araması. Teşekkürler genç. Bir de sizinkine şöyle bir bakalım.
Central, requesting a ten twenty-nine on the subject.
Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hayırlı akşamlar efendim.
No loitering, folks.
Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Dispatch, I need a warrants check on an I D.
Hmm, bu elemanın götü başı oynuyor gibi.
Received. Checking now. All clear on that search. No criminal history.
Bir üst araması yapalım.
We'll take that.
Narkotik. Geçmiş olsun.
You have the right to remain silent.
Ee, adam profesör oynadı bak. Hiç şeye vermedi. Ben orada iş yaparken hiç yol almadı. Ama işte baba da bu yolları gece geçti.
Dispatch, I need an I D check.
İtin dostu it olur.
Affirmative, stand by.
Bir de şuna bakalım.
eighty-four, no infractions on record.
Çok güzel. Bir üst araması yapabilir miyiz? Hadi.
Well, looky here.
Gel abi gel.
You have the right to remain silent.
Why'd you arrest him?
Seni de alalım. Beyefendi bir de size bakacağım.
Central, requesting a ten twenty-nine on the subject.
Aman üçünüz de pislik çıktınız be.
Checking database for records. All clear on that search. No criminal history.
Oğlum sende hiçbir şey yok o zaman niye anksiyeteli hareketlerde bulunuyorsun? Sol, kusura bakmayın. Oo, yolu kapatmışız lan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Memur görevde. Memur görevde, öyle şeyler yapmayın. Böyle öf pöf yapmayın. Hepinizin iyiliği için bu kardeş. Aa,
All units, multiple sightings of suspected vehicle theft with violence in Litchfield.
şu an ilgilenemeyeceğim. Oha. Koş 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 koş. Oğlum bunlar nereye gitti lan acaba?
They've got a weapon! Taking fire!
Ne dönüyor lan orada? Bu kimin peşinde? <clears throat> Ulan park şeyi yapacağız diye aksiyonu kaçırdık ha. Silah falan da sıktılar herhalde. Dur bakalım. Delikanlı olan bir daha sıksın. Demek ki kimsenin götü yemiyormuş. Aha.
Any available car, citizens are reporting a driver showing signs of impairment on Fenwick Intersection four.
Dispatch, I need an I D check.
Received. Checking now. Nothing flagged in the system. They're clear.
That explains the driving.
Tamam, çok güzel. Bir de üstünü arayalım bakalım. Bir şey çıkacak mı, uyuşturucu falan. Ah.
What have we got here?
Yazık ediyorsunuz kendinize, ben bir şey demiyorum. Ama var ya, raporumda senin için iyi şeyler yazacağım. A
How you doing?
Runner!
ananı sikeyim, yazmayacağım lan. Üf.
You have the right to remain silent.
Book 'em, Dano!
Hani dedim efendi adam bir şey demedi.
Move along.
Gel amına koyayım gel. Seni ben bizzat ellerimle teslim etmezsem. Arkadaşlar yani şimdi şöyle bir şey var. Bu oyunda da it çakaldan başka bir şeyle muhatap olmuyorsunuz. Hani gidip de şöyle aile içi bir şiddet, bir, ne bileyim aile için bir tartışma, bir aldık veremedik meseleleri falan, bu tür şeylerle uğraşmıyorsunuz yani. Yani öyle bir ortam yok yani. Bu iş pislik yani. Burada aa ben bakalım bugün böyle bir şey, yeni insanlarla tanışabilecek miyim? Güzel bir şey olacak mı? Yok yani. Burada problem var. Cehalet var. Yaşanamamışlıklar var yani, artık aklınıza ne gelirse. Bu arada haritaya bir bakalım. Karakolun yolunu unuttuk. Şuraya. Ha bir de buralarda bir yerlerde şey varmış. Ha, upgrades'ler. E, ben eşek olduğum için bunu bilemedim. Bakalım ne var? Max health. Olsun. Bu ne? Bu da lazımdı. Stamina'yı da arttır.
Burada ne var? Abi çok önemli. Al baba. Heh, işte bu ne biliyor musunuz? F B I. Ya şey pardon. İşte ben falanca karakoldanım, arabanı vermen lazım falan meselesi bu. Combat. O additional weapon. Bir silah daha mı alsak, şey mi alsak? Canımızı mı daha şey? Al baba bir silah daha. Non-lethal weapons are more effective at... Ya siktir et moruk ya. Biri bize zaten şey yaparsa ben. Heh, support çok önemli ya. Daha iyi oldu arkadaşlar. Şu an hayat kalitemiz arttı. Yemin ediyorum hayat kalitemiz arttı. Oğlum ne olmuş lan orada öyle?
All units, we've got a nine one one report of a ten thirty-one burglary in progress in Litchfield.
Hemen şurası. Çok güzel.
Hook 'em and book 'em, kid. He's running!
Hey, you! You have the right to remain silent.
Git yakala git. Sen dur amına koyayım şimdi. Baba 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 izle bak. O oraya saklanmış, o da orada. Amına koyayım. Millete rezil olduk ya. Gel. Gel.
Take it easy.
You got this, partner.
Bu işi burada bitireceğiz lan.
Book 'em, Dano!
You have the right to remain silent.
Biz bunu nasıl götüreceğiz lan şimdi oraya? Keşke zıplatsaydık önce bir.
Central, requesting a ten twenty-nine on the subject.
Checking database for records.
İki bira içip amına koyayım kendilerini mahveden insanlar.
All clear on that search. No criminal history.
Tamam. Sen şimdi ne yaptın? Evading arrest, burglary var. Oğlum. Abi seni başkası alsın. Gel çavuş, boş ver. Bizlik değil artık. Öbür ibne nerede? Ha, oğlum kaçtı mı lan o? Abi ne oluyor ya?
Heh, bindirmişsin lan. Oğlum Allah'ına kurban seni. Ha yok oğlum, bu bizim önceki mesele ya. Neyse.
Any available units, civilians are reporting a possible gang gun battle. Shots fired on Portalo Hill.
Abi ne oluyor lan? on sekiz saniyede orada olmalıyız. Abi karakolun yanında çatışacak kadar artık insanlar kuduruklaştı yani. Oha, oha, oha. Lan iyi ki pompalıyı aldım ha.
Shots fired!
Abi hemen destek. Oh, kimseyi de çağıramıyoruz değil mi?
Police officer, no one move. Freeze!
Take him down! Runner!
Suspect down.
Oğlum destek çağırın lan. Allah'ım yarabbim, kimseyi çağıramıyoruz, olaya bak.
Shots fired!
It's a flame out!
Don't make me drop you.
Suspect is fleeing on foot.
Abi officer yok mu officer?
Roger.
A C P D, drop it now. Drop the peace bag.
Anasını sikeyim, savaşa geldik ya.
Police, drop it now. You have the right to remain silent.
Git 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 çavuş, vur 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 vur.
Dispatch, I need a warrants check on an I D.
Ulan karıya bak ya. Azıtmışlar lan.
Affirmative, stand by.
Allah Allah.
Records indicate prior criminal activity.
Of of, hayatın gitti güzelim senin. Sen bitti, seni kimse kurtaramaz. Sen keşke ölseydim diyeceksin. Sen <sighs> Sen var ya, ne? Narkotik çıktı. Ee, illegal weapon çıktı. Evading arrest var. Assault var. Oğlum var ama adam öldürmediniz mi? Sonra ne var lan sende? Assault'u yazmışız, onu yazmışız, drop it yazmışız. Senin hayatın.
No loitering, folks.
Gel ben götüreceğim seni. Sabah mı oldu lan? İki kişi kaçtı düşünün yani bak. Ortalığa bakın. İki kişi kaçtı. Bir tanesi oyun yüzünden oluyor zaten. Yanımdaki eşek yakalayamıyor ya da ben koşuyorum falan. Öbürü kaçıyor gidiyor, yol alıyor. Diğeri de herhalde bu hengamede kaçtı gitti, canını kurtardı, akıllı adam. Gel amına koyayım. Senin hayatın bitti. Sen orada kafana sıkacaktın. Oha oha.
We are observing a ten thirty-four street fight.
Understood.
Amın oğlu. Amın oğlu.
Call for some more units, Boots!
Ya ananı sikeyim senin.
Support is standing by.
Gel buraya gel.
You have the right to remain silent.
Keleşle gündüz vakti adam vuruyorsunuz ha. Oğlum siz nerenin adamısınız lan? Sizi kim buraya doldurup doldurup gidiyor oğlum?
Dispatch, I need an I D check.
Kim oğlum size bu gücü veriyor lan?
Received. Checking now. eighty-four, no infractions on record.
Sabah kalkıyorsun ben keleşle alayım adam vurayım diyorsun öyle mi? Amacın ne oğlum senin lan? Allah, orada çatışma oluyor, ben nelerle uğraşıyorum. Illegal weapon. Ondan sonra evading arrest. Assault.
ten thirty-two, stolen vehicle situation underway.
Affirmative.
Amına koyacağım şimdi seni. Araba da çaldın.
Central, we have a visual on a ten fifty-three. Stand by.
Dispatch to eighty-four, message received.
Control, we're on it.
Oğlum <laughs> adamın arabayı çaldılar.
Central, requesting a ten twenty-nine on the subject.
Biz de şimdi adam alkollü araba kullandı diye ceza mı yazacağız?
Checking database for records.
Vay amına koyayım, adalete bak. Ben bu adaleti uygulamıyorum.
eighty-four, individual is a known felon.
Mugging var şimdi de. Kusura bakma baba. Ark ooo.
Well, looky here.
İşte etme bulma dünyası. Rabbim iti ite kırdırdı bak.
Chase him!
Piç. Ulan evin yolunu bulamadık ya.
All right, that's enough.
We have units on standby if required.
Ya piç. Öldüreyim mi seni?
Salak orospu çocuğu seni.
Suspect is fleeing on foot.
You, stop there.
Orospu çocuğu bizi nefes nefese bıraktın ya. Ya oğlum bu ne amına koyayım?
Dispatch, we need backup here.
Benim yanımdaki bir sike yaramıyor.
Received.
Şunu yakalamama siz yardım edin. Orospu çocuğu.
You have the right to remain silent.
Senin ananı sikim birader ya. Bizi var ya mahvettin ya. Bir buçuk saat seninle uğraştık lan. Yolumuza gidiyorduk. Üfle lan bunu. Narkotik çıktı. Dur bakalım. On foot crime, evading arrest. Şimdi contraband trafficking, vandalism, littering, mugging çıktı. Sonra vehicle. Aha bu da çıktı. Hadi anayın amma.
All right, time to clock out.
Git. Arabamız nerede kaldı? Bizi nerelere götürdün ya?
New face, huh? Listen, we don't take prisoners out here.
Ne oğlum bu? Hiç şey yapamam şimdi böyle şeylerle. İşimiz sekizde bitecekti. iki saattir uğraşıyoruz. Hangover hurts. Hurts tabi anasını satayım. Siz şu alkolü alıp buralarda rahatça gezebiliyorsanız bunlar hep bizim yüzümüzden, bizim sayemizde. Bak mesela ben burada olmayayım. Benim gibi adamlar burada olmasın. Bu kel var ya ananızı siker lan sizin. Lan adam mı kaçtı lan? Kaçar tabi. Haklı. Ha kaçmamış değil mi? Salak amına koyayım. Ben olsam kaçmıştım. Ben olsam kaçmıştım. Hayatın kaydı güzelim senin.
Altımız kaydı. Dayanamadım. Şu ikisine de hakkını vereceğim. Gel kardeşim. Amına koyayım, öğrenin şu işleri. Şu işleri öğrenin. İt oğlu itler ya. Aha. Dikkat et oğlum, ayık ol.
You got this, kid?
Evet abi, I got this. Lan hatırla da oğlum, sen çıktıktan sonra beni görebileceğim mi bakalım. Ben mesleği bırakmış olurum. Yüzünü hatırlayacağım. Hatırlamazsan amına koyayım. Biz bu işte korkarak girmedik oğlum. Biz şehadeti bekleyerek geldik. En, en kolayı bu olur. Çavuş. Bayanı ver bayanı. Ulan bugün ne gündü be. Ay anasını avradını var ya. Korktum yani karakola gelemeyeceğiz diye. Maşallah. Sadece bir görevde yani bir günde onu doldurduk. Oha, beş bin üç yüz ilk kez görüyorum lan. Aha, M on altı alabiliyorum. Evet arkadaşlar, artık artık yukarıya doğru çıkıyoruz artık, yani isim sahibi, söz sahibi biz olacağız. Buraların abisi biz olacağız. Zaten M on altıyı da aldım. Bundan sonra M on altısız çıkmam abi. İki gün daha böyle gezineyim. Bu şehir hava alacak. Diyecek ki oh diyecek şükür. Oh diyecek millet, diyecek ya dünya varmış diyecek. Gelinlik çağdaki kadınlar, kızlar gezebilecek artık. Neyse arkadaşlar, bayağı bir muhabbet yaptım. Bugün de böyle bir custom patrol yapmış olalım. Hadi kalın sağlıcakla.